Canlar, Hak Muhammed Ali'nin hizmeti ve yüz suyu hürmetine sığınıp özünü dara çekmiş sofular, bacılar, talipler, bir tek vücut olmuş Cem'in canları. Dar Mansur Darı, meydan erenler meydanı. Bu meydanda yalan olmaz, dolan olmaz, yalan söyleyenin derdine derman bulunmaz.
Allah Allah.
Bu meydanda nice başlar kesilir de soran olmaz.
Allah Allah.
Dardaki canlar, Mansur gibi asılmaya, Nesimi gibi yüzülmeye hazır mısınız?
Eyvallah.
Destur-u Şah-ı Merdan, vilayeti Şah-ı Merdan, Zülfikarı Şah-ı Merdan, kaka bir Allah. Cem gören cehennem görmüyor Allah. Katarından digarından ayırmıyor Allah. Ağızlarının tadını bozmuyor Allah. Hazreti Ehl-i Beyt'in İmam Hüseyin'in şefaatinden mahrum kalmıyor Allah. Devahları, dilekleri kabul ediyor. Dede Garkınoğlu şefaatinden mahrum kalmıyor. Şah-ı Merdan, Sırrı Yezdan, on iki imamlar, on dört nasi pekler. Siz yardım eyleyin, müret. Dur diyor, dur diyor. Biz öyle bir beş esmaya niyaz edeceğim. Şamarım dur.
Hal erenler halidir, yol erenler yoludur, gafil olman gaziler değen üstaz elidir. Üstaz-ı nefes, bir izni halife, halife-i bizrükke, yol verenin, göz görenin, yolca giden yorulmamış, gerçek bu yoldan arılmamış. Hak erenler, tarih-i evliyayı hak buyurmuş. Destur-u şah, Allah, Muhammed ve Ali.
Bu bir ibret alemdir yani. Gören, gören aşkı.
Bismillah, Allah Allah.